Karadağlı. Yine mutlu olduğum bir gün. Yine dansa başlıyorum. Günaydın. Günaydın. Acaba Almanca ne demek günaydın? Hiç bakmadım. Şimdi Podgorica'ya gidiyoruz. Sabah sabah. yedi otogara gidiyoruz, yürüyoruz. Günde bir tane otobüs var sadece. Ee, burada Arnavutluk'ta araba kiralama ile ilgili problem <laughs> olduğu için otobüs aldık. Bakalım orada Karadağ'da araba kiralamaya çalışacağız. Ee, sabah yedide hayat var dışarıda. Kafeler açık, yedide açılıyor. Onu konuşuyorduk. İspanya'da olsa metrolar dolu olur sadece. Ve iş yerleri, şeyler. Burada herkes çalışıyor. Sokakta satıcı var. Sabah sabah teyze mamullerini alıp gelmiş. Yere tezgah açmış bile. yedide. Elimde şey var. Triliçe. Ee, Albanya'da, Arnavutluk'ta meşhurmuş triliçe sanırım. Ee, hani her yerde Balkanlarda meşhur diyorlar ama bilmiyorum, burası diye okudum. Gerçi baklava da Yunanistan'da meşhur ama. O yüzden bakayım, deneyeceğim. Ben çok sevmiyorum aslında ama merak ettim. Bir de önünden geçiyorduk o ismini not aldığım yerin. O yüzden alalım dedik. Şimdi otogarda e, tadına bakacağız. Burada e, geçidinde duruyorlar. Şu an geçiyoruz haliyle. Ama arada bir öküzler denk geliyor ve bilemiyorsun. Halbuki yani Avrupa Birliği içinde değil ama e, bu kuralı takip eden, adapte etmiş olan bir ülke. Onun dışında Euro da bayağı ödenebiliyor. Mesela ve bire yüz olduğu için hesaplaması da kolay. yedi bin tutan bir şeyi yedi euro olarak ödeyebiliyoruz. Para üstü verme konusunda sıkıntı var. Ee, otelde verdiler mesela elli euro veriyorsun. kırk dokuzsa bir euro geri verdi. Ya da e, ama bazı yerlerde para üstünü lek olarak, leke olarak geri veriyor.
Ee, ama şey, kredi kartı sıkıntısı var. Herkes nakit tercih ediyor ya da nakit çok kullanılıyor. O yüzden e, nakitle gelmek gerekiyor. Bir, çok böyle şaşı otelde kartla ödemedik yani mesela. Tuhaf. Bir de burada şey var, Love Taxi diye, ya taksi markaları var da bir tanesinin adı Love, aşk yani. Onunla dalga geçiyoruz. Aşk yapıyorsun binip içine falan. Ya da seni alıyorlar, aşk yapıyorlar. Komik. Hani otogardayız. Ee, böyle köyden bozma bir otogar. Burası bir de kapital yani, başkent. Ama fena. Şey, ee, küçük bir otobüsle gidiyoruz. Küçük değil de orta boy. Böyle büyük değil. Ee, her yer çöp maalesef. Şişeler, şunlar bunlar atılmış her yere. Online aldık bunu. Sadece işte iki tane vardı. Altıda her gün ve bir tane bu sekizde. Dört saat bununla gideceğiz. Bu da çöpler. Her yer gelişmiş ama burası gelişmemiş. Balkan stil e, etraf. Ama çok daha kötü bir otogar görmüştüm. Tucuman'da, Arjantin'de berbattı yani, leş gibi kokuyordu zaten. E, siyahtı her yer falan. Burası görece daha iyi ama Balkan Romanya'yı, e, Sırbistan'ı falan hatırlatıyor. Oralarda da böyle. Neyse ki Türkiye'de gerçek bir kompleks var. Böyle otogar diyebileceğimiz çatı ve içinde her türlü hizmet falan. Çok fena. Merhaba yolcu. Nasıl? Otobüsü beğendin mi? <laughs> Koltuklar deri ama. Böyle.
Está bueno, ¿no?
Şey, karamel mi o üstü?
Muy dulce. Sí.
Ver.
Ah.
Ağzıma ver. Hmm. Oha, çok güzel. Hmm. Gerçekten çok güzelmiş. U F O. Hmm. Albanya Üniversitesi altında bir kafeterya vardı, U F O. Adı çok komik. Oradan aldık. Bayağı iyi. Tazecik. Sütlü. Karamel çok güzel tadı. Hafif.
Sınır kontrolü. <laughs> Gölün kıyısındayız. Şkodra Gölü. Şurada. Karadağlı. Karadağ'da ilk saniyeler. Nihayet yol bitti. Bitmeyecek gibi görünen yol bitti. dört saat, üç buçuk saatte geldik. O tıngır mıngırlığa göre iyi bence. Ve iki kere sınırda indik. Yani çıkış ve giriş. Kaç dakika götürmüştür bizden? Çok götürmedi. on beş dakika falan. Bak börek kokuyor dedim, börekçi var orada. Gözleme kokuyor sokak. Yani ama yol sıkıcıydı ya. Fena değil, böyle değişik manzaralar falan gördük. Ama üç, yani normalde iki iki buçuk saatte gelinecek yol. Üç buçuk saat sürdü. Araba da şu, e, neden almadık? Çünkü yani Arnavutluk'ta e, uluslararası, yani Schengen dışı olduğu için o pasaportuna mesela Verna'nın e, Avrupa'da, İspanya'da kullandığı pasaport Avrupa içi. Uluslararası lisans gibi bir şey alıyorsun, bir yıllık geçerli. Onu internetten alıp iki gün içinde ulaşıyor sana. Biz bu seyahati altı ay önceden <laughs> planlamamıza rağmen bileti altı ay önce almıştık. Ben iptal olur diye düşünüyordum ama olmadı. Hani o gün geldi yani, gerçekten şu an onu yaşıyoruz. Böyle yazın koltukta otururken yılbaşına şunu yapalım mı falan deyip gaza gelip aldığım bir bileti. Neyse, ee, onu biz son gün, yani bu normalde seyahati planlıyoruz önceden. Ama bu kez ne oldu? Ben de biraz meşgul, ben de e, ben de meşguldüm. Böyle biraz sonlara bıraktık ve buluruz ya, yaparız bir şeyler falan diye. O yüzden son gün öğrendik araba kiralama noktasına geldiğimizde e, böyle bir şey yapmamız gerektiğini.
O yüzden e, iki gün süremiz yoktu yani o belgenin gelmesi için ve aslında ben bilmiyorum benim ehliyetim e, kullanılabilir mi? Onu araştıracaktık, araştırmadık. Çünkü Tiran içinde zaten ihtiyacımız yok ve onu hallettik. Burada yapılabiliyormuş, Verna kiralayabiliyormuş galiba e, bu ehliyetiyle. Ülkeden ülkeye değişiyor galiba. Ama bilmiyoruz, bakacağız. E, o yüzden böyle oldu yani. Kosova için bilmiyorum. Gideceğiz mi onu da bilmiyorum. <laughs> Çok böyle rahat bir seyahat oluyor bakalım. Az planlı, güne doldurmaya odaklı yani dönüşe kadar vaktimiz var. Ne yapabilirsek gibi biraz. Ee, şoför anksiyetemi coşturdu ilk başlarda. <laughs> Çünkü yol boyu sigara içti adam ya. Böyle bir şey olabilir. Daha böyle oto, yani otobüs minibüs arabası bir şey zaten. Kaç kişi vardır içeride? yirmi falan aşağı yukarı.
Mm. Por ahí.
Ee, <laughs> orta boy. Girdik, daha yola yeni çıktık. Trenin içindeyiz böyle beş dakika falan olmadı, sigara yaktı. Aa falan dedik, nasıl oldu? Hani içeydin ya arkadaşım binmeden önce. Ben de bir tane içer durur falan diye sanıyorum masum masum. Yol boyu sigara içti ya. <laughs> Fosur fosur. Sonra e, ne yaptı başka? Ha, yola çıktık. Bir on dakika on beş dakika kendine gelene kadar. <laughs> Şunun içinden geç. Evet. Şeyler yaptı. Şurada bunkerler var böyle. Dün içine girdiğimiz şey buydu yani. Bunun gibi bir şeydi.
<laughs> Esto no es un búnker.
Ya gibi diyorum. Köstebek yuvası gibi. Ondan esinlenmişler. O yüzden yapmışlar. Ne işe yarıyor? Oradan giriyorsun, oradan çıkıyorsun.
Sí, no, para los perros, para los niños y los perros.
Şeyi çocuklar için ama esinlenmişler işte. Kültürel bir şey var orada. Sonra on beş dakika şoför kendine gelene kadar yok bir şeyleri hazırlıyor. Kemeri takmaya çalışıyor, takamıyor. Arkasına koyuyor, önüne alıyor. Telefondan hesap matematik yapıyor. <laughs> Hesap makinesinden. Ben böyle delireceğim ama terli bu yol böyle bitmeyecek falan. Bir de oturduğum koltuğun emniyet kemeri şeydi, sıkışmıştı. Hani yok diyemem. Var ama kullanılmayacak halde. Yerde değiştirmedim. Biraz daha böyle devam ederse ben uyaracağım falan dedim zaten. Ya da yer, yerimi değiştireceğim. Ama sonra bir kendine geldi, toparlandı. Otoban yok zaten, böyle ikili, iki şeritli e, arabaların geçtiği yol. O yüzden yavaş sürüyor. Çocuğun kulağını çekti ya. Yazık. Böyle iki arada çekiverdi. Neyse.
Ee, yolda şey var şimdi, otoban değil ama otobanımsı, sonuçta öyle kullanılıyor. Tuhaf manzaralar görüyorsun. Böyle bir tane kadın tavuğu ters tutmuş yürüyor yol kenarında. <laughs> Hani umurunda değil, kendi işini görüyor yani, hayatını yaşıyor. Ama bir taraftan bir turist dolusu otobüs, biz gidiyoruz falan, bambaşka bir dünya. Otobüsün içinde Kanada'dan gelen var, oradan gelen var, her şey. Önümüzde İspanyollar vardı, iki Türk vardı falan. Çekik gözlüler, herkes. Ve bazen böyle Balkanlarda altmışlardan kalma manzaralar görünüyor. O da çok tuhaf. Bir ne kadın vardı böyle eşarplı. Şuradan kafirler çıkmış. Elinde hep eski çantalar, kalem etek, uzun çorap falan, saçma sapan. Böyle bir an nostalji yaşıyorsun. Bir de delileri meşhur Balkanların. Yolda bir aile vardı. Of, çok kötü, onu anlatmak istemiyorum. Başka da şey vardı. Bir tane adam elinde ince bir değnek, böyle sivrilen şeyle sokak köpeğini savuşturuyordu. <laughs> Böyle saçma sapan şeyler gördüm. İşkodra köy gibi bir yer. Yani öyle şehir denmez. Çok fena. <laughs> Verna diyor bu S M Yerda'yı mı görecektik o zaman diyor. Orada mı duracaktık diyor. Yani dönüşte orada dururuz ve gelir, e, gezeriz diye düşündük ama hiç durulacak bir tarafı yok. Sadece göl çok güzel, gölün etrafı. Onu da Karadağ tarafından göreceğiz zaten. Muhtemelen durmayacağız. Böyle depresyon köyü gibi böyle. Tam böyle işte o İzbe Balkan, kimsenin görmediği bir yerde yaşayan bir şey gibi tuhaf bir havası var. Ama depresif benim için çok. Bazı binalar bitmemiş binalar ama insanlar yaşıyor içinde. Yani daha dışarıdan kötü görünüyor. İçerisi nasıl nasıldır acaba? Tuğla yani bildiğin ve şehir merkezi. Değil mi?
Şey,
Bir de son buraya gelirken böyle bayağı köy yolu gibi bir yerden geçtik. <laughs> Varna diyor. Ülkenin başkentine giden yol bu. <laughs> Gerçekten öyle böyle. Bir tane yol herhalde kapalıydı. Böyle toprak moprak. Birinin durup diğerini beklediği falan bir yoldan geçtik. Ee, başka ne diyecektim? Yolda peynirli çubuk yedik. <laughs> Her şeyi anlatıyorum böyle. üç saat konuşmamış. Kendini tutmuş. <laughs> Ama bir daha artık susacağım. O yüzden enerjimi atmam lazım. Bir şey daha söyleyecektim. Ha, gölün orada sıra kontrol, yani sınır kontrolü vardı. Suratsız adam, her kimse, kimseye demeyeyim de önümdeki ve arkamdaki kimseye bir şey sormadı. Bana rezervasyon falan filan. Anlamıyorum dilini, İngilizce konuşuyor o zaman bir şey söylüyor. Ne bileyim ben ne diyorsun? Rezervasyon deyince anladık herhalde. Sonra dedim var, he, kotor falan filan bir şeyler dedim. Önce bir dinledi. Bir de internetim yok göster dese yani adı falan var bilgisi de. Bir şey olmazdı. Bizlere, Türklere vizesiz zaten. Ben burada hiç İspanyol e, kimliğimi, şeyimi, Oturum kartımı göstermiyorum, kullanmıyorum. Sadece Türk pasaportuyla işlemler yapıyorum ama kıllığını yaptı yani yine. Psikolojimi bozdu benim, aşağılanmış hissediyorum.
Takılmış ya.
Hmm, böyle Verna'ya hiçbir şey sormuyorlar kimse. İspanyol pasaportu. Muy guapo. Evet, çok yakışıklı olduğun için bir şey sormuyorlar. Adam çok suratsız, hani kabaydı böyle, sanki niye anlamıyorsun falan gibi böyle şey yaptı. Sana ne ya? Niye böyle sınırlara hep saçma insanları koyuyorlar? Vallahi birkaç dakika kendime zor geldim. Birkaç dakika da değil hatta. Yok, beş on dakika sürdü yani, sinirimi bozdu. Aa, evet, şimdi böyle bir restorana gelelim dedik. Podvolat. Ee, evet. Şöyle göstereyim. Geleneksel bir yermiş. Köftesi varmış. Kaymaklı köfte falan diye. Pek de bir şey yok Podgorica'da baktığım kadarıyla. Birkaç ilginç olan yerleri dün araştırıp e, şey yaptım, listeme aldım. Bakalım nasıl. Saat Kulesi de şurada. Önünde yine küçük bir Christmas market varmış. Onun önünde. Bakalım nasıl. Bunu alacağız şimdi. Cevapi kaymak, kaymaklı köfte. Burası da restoranın şarap bölümü, kiler, tuvalet. <laughs> Az önce şey, sipariş veriyoruz. Adam çok tuhaf, böyle dengesiz. Ya sarhoş ya bir problemi var. Bilmiyorum, böyle sallanarak falan yürüyor, tuhaf konuşuyor. Yes yes falan bir şeyler söylüyor. Verna bir tane kaçamak istedi. Ben de o köfteden istedim. Buraya has bir şeylermiş. Ve çocuk soruyor, diyor ki menüden başka ne var buraya özgü ya da bir şeyler. Adam diyor ki maybe bu kadar yeter şimdilik diyor. Sonra bakarsınız falan. Tamam dedi. <laughs> Bayağı yönetti yani böyle ortamı falan. Ama böyle çok dengesiz, çok tuhaf. Hani işkillendirici bir tip. Ve böyle çok eskilerden kalma bir tarzları var. Ama dolu da içerisi. Herhalde yemek güzel ve fazla bir yer olmadığı için Podgorica küçük bir yer gerçekten. O yüzden geleneksel yemek için buraya geliyorlar galiba. Bakalım ilerleyen saatlerde ne olacak? Ne diyor? <laughs> Yo, ayran var mı diyorum, su getirdi. <laughs> Su var dedi bir de. Sonra dedi ki patates diyor, sana ne veriyorum? Yoğurt veriyorum dedi. Hani tuhaf bir kombinasyon yaptı. Bakalım ne göreceğiz. <laughs> Ama Berna'nın suratı düştü böyle bir hani neyse galiba patatesle yoğurt istedim ben falan diyor böyle. <laughs> Nasıl bir sipariş verdik bilmiyoruz yani. Çok tuhaf. Sürpriz.
Da cacık ve yoğurt gelmiş. Bunu anlamış adam. Ayran siparişimden, bir ayran siparişimden ama anladığı bu. <laughs> Görünüyorlar ama lezzetli görünüyorlar. Bu böyle işte İnegöl köfte gibi. Şurada kaymak var. Kaymak diyorlar ortasında. Valla çok güzel kokuyor ve güzel görünüyor. Bunun adı neydi? Bu da kaçamak. Bunu yoğurtla yiyormuşsun şu.
Kaçamak.
O yüzden adam yoğurt getirmiş yanına. Bakayım mı nasıl bir şey?
Tiene su teléfono ahí, ¿eh?
Wow, ilginç. Ortasında kaymak var galiba yine. Bu kaçamak. Böyle bir şey. Dedi ki patates dedi. O. Ama peynir, lor peyniri gibi yine. Onunla karıştırılmış böyle küme, küme gibi yoğurtla falan yiyormuşsun. Gayet güzel tadı, beğendim. Beyaz peynir gibi. Yoğurt çok güzel. Ev yapımı yoğurtmuş. Ayran mı yoğurt mu artık ikisinin karışımı bir şey. Çok güzel. Köfte nasıl? Köfte. Bu. <laughs> Az önceki şüphelerimiz yok oldu değil mi?
¿Mm?
Adam da fotoğrafımızı çekti falan geldi. Bir tatlılaştı. Ama patron onlar yani gerçekten. <laughs> Değil mi?
Como patrón hablar.
Yani menahe.
Mm.
Her şeyi ben de fotoğraf ben yapayım. Gel <laughs> bana söyle diyor adam yani.
Ajá.
Ben buradayım diyor. Ama evet, beklentilerimizi karşıladı şu an burası. Çok güzel, çok lezzetli. Mira nasıl yiyor yoğurtla. Evet, köfteyi tatmak istiyorum. Köfte için o kadar bekledim ki bu köfte için. Yani Balkanlarda bir köfte yemek için. Kaymak mı bal mı artık? Ben biraz daha pişmiş seviyorum ama hadi bakalım. Böyle. Hmm. Şu sos çok güzel. Kaymak, tereyağı. Böyle sulu sulu eridi o iyice. Bence o kaymak dediği şey tereyağı.
Ya otra vez. Ya va.
Ama çok güzel. Yumuşacık et. Bayağı başarılı. Sevdim.
Köfte çok iyi ya. Hmm, çok özlemişim. Yine mutlu olduğum bir gün. Yine dansa başlıyorum. Yine her şey çok güzel. Dünyanın en güzel mutfağı. Türk mutfağı. Bunlarla akşama kadar, yani ertesi güne kadar acıkmayız bence. Full protein. Peynir, yoğurt, et, patates. Daha bugün bir şey yemeyeceğiz. Tuborg vardı bira listede. Bu ne?
Lokal.
Nixi, Nixichka. Böyle bir şey. Şöyle bahçesi var karşıda. Kahve var her yerde menüde. En ucuz da o zaten doksan kuruş. Ee, kava yazıyor. Belki içebilir. Garson yine müdahale etti. Dedi ki yoğurdu üstüne koyacaksın dedi. <laughs> Berna da döküyor şimdi. Dök dök. Yeter bence.
Sí.
Yavaş yavaş. Şöyle dibinde de yağ var. Çok lezzetli o yüzden. Ama karışım tam olarak neyin karışımı anlamadım. Peyniri alıyorum tat olarak ama patates var mı bunda? Bilmiyorum.
Sí, patata. La, la masa es de patata.
Patates tadı geliyor mu? Bana gelmiyor. Ha, patates hamuru. Bu iyice eridi artık. <laughs> Döktürdü adam. <laughs> Adam çok iyi ya. Benim de cacık, cacıkim. Türk kahvem geldi. Köpüksüz ama yoğun. Türk kahvem. Şey gibi. Köpüğü gidince kalan gibi biraz. Kahvesi yoğun ama köpürtmemişler. Muhtemelen çok ısıtmışlar. yirmi iki euro tuttu. İyi değil mi? Bayağı iyi bence. Hatta Türkiye için bile iyi. <clears throat> Porsiyonlar, adam dedi giderken büyük geldi değil mi dedi. Çünkü kaldı o şey kaçamak. Yarısı kaldı yani <laughs> neredeyse. Bu kadar yemek imkansız. Bir de işte köfte de çok fazla anormal geldi zaten. Türkiye'de dört beş tane koyuluyor bir porsiyon köfte. İki katıydı. <laughs> Hadi onu yedik bir şekilde. Ee, ama yani evet iki por her şeyi ikiye çarpmak gerekiyor. İkişer porsiyon gibi. O kadar getiriyor, bir de yanına patates mi ekmek mi diye sordu. Ekmek de böyle bildiğin pita, döner ekmeği gibi gobit. <laughs> İmkansız yani. Berna da diyor o başlangıçtı kaçamak. Yanına ikinci bir başlangıç bakıyordum. İyi ki adamı dinlemişiz. Sonra dedik sen haklısın falan. <laughs> Organize etti ortalığı. Ama güzel. Sevindik.